Durmuyor artık.
Evet Aziz Çınar.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün günlerden cuma. Aziz Çınar tatile çıktı.
Okulu bitirdik.
Yılbaşı, evet, yılbaşı tatiline. Pazar günü yeni yıla gireceğiz. Ve cuma akşamı hemen derslerini bitirdi. Biz de ona güzel bir challenge hazırladık burada babasıyla. Anlatmak ister misin challenge arkadaşlarına? Neler var?
Böyle üfleyeceğiz. Onların üstüne hangisi geliyorsa, deniyorsa onları alacağız.
Peki neler var hediyelerimizde?
Alacağız.
Hmm.
Sayalım baştan.
Paralar ve yüz liramız, Milka,
Evet, yüz liramız var. Milka
Milka Oreo'lu çikolata var.
oraya çikolata yine beş lira, yine onlara çikolata, e, on lira bir tane bir çikolatamız var.
on lira. Bitterli bir çikolatamız var.
Ve Choco Prince.
Bisküvimiz var.
Çok severim.
Ve en büyük ödülümüz de sağ köşede, onu atmak biraz zor.
iki yüz.
iki yüz T L'miz var. Onu gözünü kestiren için biraz zor. Neden? Çünkü masamız oval geldiği için top oradan aşağı düşebilir.
Bir şey değil mi? Ben onu direkt böyle fışırtayı alırım.
Gözüne iki yüz lirayı mı kestirdi?
Evet. Güzel.
Kesin.
Peki değdirince kazanmış mı olacağız hemen?
Tamam.
Evet.
Yoksa üzerinde mi
Hmm, onu...
Çünkü bunlar evet.
duracak? Ama üzerinde duramaz çünkü çikolatanın üzerinde duramayacağı için değdirince kazanmış olacağız.
Evet.
Değil mi Aziz Çınar?
Aha. Hı.
İlk kim başlıyor?
Öyle mi? Öyle mi yapıyoruz?
Ee, şey yapıyoruz.
Tamam.
Taş kağıt makas yapalım.
Ha?
Tamam. Hadi.
Önce
Nasıl yapalım? Üç kişi yapılmaz.
anneyle yap sen önce. Hadi anneyle önce yap. Kaybeden ben olsun.
Taş, kağıt, makas. Ben seni sardım.
Anne kazandı.
Ama küçüğümüz Aziz Çınar olduğu için bence Aziz Çınar başlasın. Ne dersin?
Tamam öyle olsun. Biz anneyle yapalım, olur mu?
Tamam.
Hı?
Hadi biz anneyle yapalım.
Hadi.
İkinci, üçüncü kim olacak diye.
Taş, kağıt, makas. Baba ikinci, ben üçüncüyüm.
Ben ikinciyim, anne üçüncü oldu.
Hadi bakalım.
Ee,
Aziz Çınar başlıyor. Kaç hakkımız var bu arada?
Hadi başlıyoruz.
Onu da bir...
Hediyeler bitene kadar kim ne kadar hediye toplarsa.
Aa, öyle mi? Ben bir hak diye düşünmüştüm.
Tabii.
O zaman bütün paraları siler süpürürüz.
Zaten kime ne denk gelirse. Kim ne kadar
evet.
Öyle mi? Peki ben birer hak diye düşünmüştüm.
kazanırsa.
Nasıl derseniz. Hadi bakalım.
Hadi başla bakalım.
Ben şöyle sana sabitleyeyim topu.
Ben oraya çikolata alacağım çekti, onu kazanayım bari.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne diyorsun?
Yavaşça.
Gözüm kes.
Evet. Aziz Çınar ne kazandı?
<laughs>
Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Aziz Çınar fıstıklı bir çikolata kazandı.
İyi güzel.
<laughs> Şimdi sıra babada.
Hemen koy bakalım onu yerine. Şimdi ben de sıra bende.
Gel bakalım.
İki numara bende.
Biz şöyle babanın motivasyonunu.
Ben oraya da çikolatayı alırım. Sıra.
<laughs>
Alabilir miyim seni?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kesinlikle.
Ay.
Bir, bir hak
Baba gel.
<laughs> Hayır, öyle bir hak yok.
daha veriyoruz.
Aa, bir dakika, <laughs> babaya kıyamıyorsun ama sıra bende.
Sırayla. Anne de sıra.
Babanın bu hakkı boş. Bakalım.
Baba güzel üfle.
Biraz daha mı uzatmam gerekiyor?
Hı hı.
<clears throat> Bakalım.
Bakalım anne ne anne alacak.
Çok heyecanlıymış gerçekten.
Anne de oraya bir çikolata bakalım. Ama biz yapamadık ya Aziz Çınar.
Ben de direkt dışarı. Aziz Çınar biz yapamadık.
<laughs>
Basit gibi gözüküyor arkadaşlar ama işte basit değil.
Şimdi sende sıra.
Ben şu tarafa biraz aşağı
Dur aşkım, dur ortaya koyacağız bir tane.
Hı.
offset'lere.
Hadi bakalım.
Aziz Çınar neredeyse iki yüz T L'yi tutturuyordu ama olmadı.
Olmadı. Aa. Geldi buraya top. Top bana geldi.
<laughs> Sıra babada.
Ben de sıra. Ortaya koyuyoruz.
Basit gibi gözüküyor ama hiç de basit değilmiş arkadaşlar.
Bu sefer yapacağım az işlem biraz daha fazla yapacağım.
Onu kestirdim ben.
Milka çikolatayı baba yakaladı.
Yes!
Bakalım babası ne kazandı? İyi, bugün parayı kazanmasanız da birer çikolata kazandınız.
Milka çikolata. Oraya mı?
Ben kes, bir
Ben,
Ben ben buraya
tane para kaldı.
ben daha hiçbir şey kazanamadım.
koyuyorum.
Sıra bende.
Kazandıklarımı buraya koydum.
Hadi bakalım, bana şans dileyin bakalım.
Ben buraya.
Anne de sıra.
Bakalım.
Anne de mi sıra?
Ben de bir çikolata kazansaydım
Gel bakalım.
Ya da para.
ya.
Gel bakalım.
Ben de bir çikolata kazansaydım aslında. Bakalım.
<laughs> Olmadı.
Hayır, yine boş. Ben yapamadım bu işi arkadaşlar.
Al şu tarafa koysana şuna.
Ha, bu ortaya koyuyoruz ama. Ortaya koyuyoruz. Hani senin yerine atıyorsun. Bir saniye. Bir saniye bir tane.
O satın.
Dur aşkım, dursun önce. Duramadı. Evet. At bakalım.
Olmadı.
Paramız uçtu.
Bir dakika. Paramız uçtu.
Aziz Çınar'ın nefesine dayanmadı paramız. <laughs>
Bir daha.
Paramız benim. Bu, bu tarafta mıydı?
Hı?
Evet.
Tamam.
Bir daha çünkü
Hadi bakalım.
Tamam.
düştüğü için.
Aziz Çınar bisküviyi
Değdi.
Dedi.
kazandı.
Ben beş lirayı kazanacaktım ve
İlk bisküvi değdi.
<laughs>
onları kazandım.
<laughs> Çocuk Prens bisküvi.
Evet, hediyeni göster arkadaşlarına. Evet, yılbaşı için bir sürü ıvır zıvırın oldu.
Abi.
<laughs> Ha, sıra babada, pardon.
Sıra bende.
Hadi bakalım. Ben hiçbir şey kazanamadım arkadaşlar ya.
Bu sefer Aziz hangini alsam acaba?
Anne gözüne hangisini?
Hangini alsam? Ben çikolata aldım.
Ya şu ben, ben beş onları alacaktım.
Şimdi para alayım ben.
Şöyle.
Ben şunu, ben de on liraya açacağım. Ortaya açacağım.
Hadi be.
Ee, baba da bir şey kazanamadı.
Tam aradan, tam aradan.
Şimdi hediyeleri yavaş yavaş biraz Aziz Çınar'la babası kazandıkça boşluk oldu ortalarda.
Şey yapalım mı? Ee, değiştirelim mi?
Tabii ki denk getirmesi zorlaştı.
Böyle yerlerine.
Ne? Hayır, yani değiştirmeyeceğiz.
Şu an denk getirmesi zorlaştı.
Yani değiştirmeyeceğiz.
Neden? Çünkü ortalar boşaldı.
Azaldı. Azaldıkça zorlaştı.
Ben ortaya aldığım için.
Yalnız sanırım biz bu challenge'ı çok sevdik. Bunun hediyelerini falan böyle değiştirip challenge'ı çeşitlendirebiliriz başka videolarda.
Çok zayıf bir atış. <laughs>
Arkadaşlar, hayır, yine yine olmadı.
Bende sıra.
Benim nefesim hiç yetmedi.
Aziz Çınar'da sıra.
O yüzden ben bir hak olsun demiştim galiba.
Hadi.
Aldım.
Evet, beş T L.
beş T L.
Aziz Çınar, göster arkadaşlarına ne kazanmışsın.
beş T L. on saniyede alacaksınız şimdi.
beş T L'yi.
<laughs>
Ben onları alacaktım.
<laughs>
Oraya gitti daha iyi.
Evet.
beş T L'yi de kazandı. <laughs>
beş T L'den oldu. Allah.
Oo.
Şöyle saçına sür.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Darısı annenin başına. <laughs>
Baba şimdi on T L ya da bitter çikolata iki yüz liraya mı alsam?
Hadi bakalım.
Söylemem, söylemem.
Uuu, yeah.
Yes, bunları kesti babam.
Oo! on T L'de babasına gidiyor. E, hiç hediye kalmadı. Hiç hediye kalmadı, hiç hediye kalmadı. Ben ne kazanacağım? Baba da on lirayı kazandı.
Baba ben seninkini koyuyorum.
Koy bir tane.
Onlara kazandım.
Evet, çok güzel.
Bir on lira. Bir, bir dakika şimdi son duruma bakalım.
Ben beş lira.
Babamda bir on lira bir de Milka çikolata var.
Bende on lira ve çikolata var.
Aziz Çınar'da bisküvi var kocaman.
Milka, Oreo.
beş T L var ve fıstıklı çikolata var. Süper.
En çok atışını varmış.
Annede ne var? Sıfır.
Sıfır. A- anne.
Elde var sıfır. Efendim.
Şimdi bak.
Belki bir kere de iki yüz T L'yi kazanırım.
Belki bundan.
Aziz Çınar'cığım buraya gel, arkadaşların göremez seni oradan. Başlıyorum. Hazır mıyız? Çok konsantreyim bu sefer.
Hazırız. Evet.
Şuradan, şuradan yapacağım.
Bak çekil biraz.
Gitti bitler. Gitti bitler. Değdi mi?
Değdi mi? Değdi mi?
Değdi mi az?
Ne diyorsunuz? Veriyor musunuz? O kadar şey yaptım.
Değdi.
Ha? Değdi mi?
Değdi bence.
Değdi.
Hadi bana kıyamadılar.
Vermiyorum, hadi vermiyorum.
Değmek üzereydi.
Bitter.
Aslında değmedi ama neyse.
Sen de seversin çok.
Bunu da ben aldım. yüzde altmış bitter severim.
Çünkü artık annem nereye yaptı?
<laughs> Bu da benim oldu.
Şimdi Aziz Çınar'da.
Hadi bakalım.
Hadi şunu.
Oo, iki yüz, yüz, bir de fıstıklı çikolata kaldı. iki yüz T L atıyor Aziz Çınar.
Zoru deniyor. Aziz Çınar zoru deniyor maalesef.
Ay ya.
Olsun. Topu babada sıra.
Ya. Ya sen şu yüzden iyi değdirme gözüme.
Ben bu tarafa bu tarafa atacağım. Bir yüz liraya atacağım. Bir de çikolata atarsa
Burada.
Hocam lütfen.
ne olur?
Bitir Allah.
Evet. Son çikolatayı da baban alıyor. Sadece büyük ödüller kaldı şu an.
yüz T L, iki yüz T L.
yüz T L ve iki yüz T L. Bunları alan sanırım yarışmanın en çok parasını kazanan o olur.
iki yüz T L'yi alan zaten iki yüz T L alan çikolatanın hepsini gidip alabilir.
Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Nereye atacak anne? Sence yüze mi atacak, iki yüze mi?
iki yüzü deneyeceğim.
Evet. Ha.
İki yüz lira
iki yüze mi atıyor?
Bakalım.
Değdi.
Ay.
Değdi.
Değmedi sanki.
Ay, ay değmedi.
<laughs> Değdi mi?
Sıyırdı mı diyorsun? Ben ucundan değdi diyorum.
Ya yorum, e, oradan geçti, yorumlara yazın.
Buradan geçti. Bunu
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu kabul etmedi ikisi.
yorumlara yazın. Kamera, kamera kaydına da bakıp
Ama kabul olsun diyorsanız yorumlara yazın.
Evet.
<clears throat> kamera kaydına da bakıp görebiliriz sonradan.
Tamam. Siz yazın. Yorumlara siz yazın.
O kalsın.
Şu an devam edeceğiz ama, tamam mı?
Tamam.
E, ben de sıra.
Kamera kaydından da herkes inceleyip yoruma yazabilir.
Sonra çekmesin. Yüzleri yapmak istiyor.
Değdi ya da değmedi diye yorumlara yazarsınız. Hadi bakalım. yüz T L mi atacaksın?
Baba hareket ediyor.
yüz T L mi atacaksın?
Hayır.
Tamam.
Şansını zorlayacak bakalım.
Hadi bakalım.
Maalesef. Dan dan.
Ama bu biraz şey gidiyor.
Sıra babada bakalım.
Ama bize de öyle gidiyor bak şimdi. yüz T L'yi nasıl atıyorum? İzle ve gör.
Hadi at bakayım.
Yarın akşam ekmek parası çıkarayım ben.
<laughs> Ya.
Atıyorum.
Sayın seyirciler.
Hayır ya.
Hayır.
Hayır.
Sesten de belli. Hayır.
Sesten de belli olduğu gibi düştü.
Anne şunu yakalasana.
Ve düştü.
Sıra bende. Yakalamak istemedim çünkü şike var demeyin, sonra yok yönünü değiştirdi. Yok bilerek yaptı gibi şikelere mahal vermek istemedim.
Demeyiz ya.
Şimdi ben son atışımı yapıyorum.
iki yüze mi açacaksın?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi. Hayır.
Hayır, yine olmadı.
Olmadı. <laughs>
Ver bakayım.
Kısmetim değil. Kısmetim değil.
Sen hangini açacaksın aslında?
Ee, Valla benim gözümle yüz arada.
Gözün yüz lirada. Hadi yolla bakalım.
Hadi bakalım.
Gönder gelsin. Buradan koyalım.
Acaba biraz kolaylaştırsak mı? Çok mu köşede kaldılar?
Yok ya, bitiririz bence. Hadi bakalım.
Evet.
Gel bakalım.
Maalesef. Yarı yoldan döndü.
Ben bu sefer yüz lirayı alacağım gibi hissettim.
Hayır. Hmm, arkadaşlar lütfen.
Öyle geç istersen aşkım, sen tut
Babama.
Sen o kameradan bak, ben bu kameradan.
şimdi. Oradan dibinden bak değecek.
Düşerse tutarsın, tut.
Tamam.
Yes.
Dede.
Evet. Baban yüz T L'yi kazandı.
Sağ olun.
Hayır.
<laughs>
Son bir ödülümüz kaldı, sıra bende.
Aa.
<laughs>
O parayı ben alacağım.
yüz on lira oldu aslında.
Hadi.
Bu işin kazananı galiba baban oldu.
Tamam. Arkadaşlar ben sadece beş lira aldım ya. beş lira.
Beş.
Ama senin de bir sürü abur cuburun var.
Choco Prens'in oldu bir de.
O zaman şimdi kalp atışları hızlansın.
Bak bak.
Dın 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 dın, efekt yapalım.
Gel izleyelim yakından.
Dın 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 dın.
Yakından izleyelim.
Geliyor. Şöyle gez göz arpacık mı diyorlar, ne diyorlar,
Uy,
<laughs>
onu yapacağım.
Allah.
Bakalım.
Arkadaşlar hazır mıyız? Yorumlara yazın bak, az önce benim sanki bir hakkımı yedi bunlar ama bir deneyeceğiz bakalım bu sefer.
Ona bakacağız.
Ay.
Hayır.
Olmadı.
Benim gerçekten bugün şansım yok.
Anne şanssız bugün.
Hadi bakalım.
Aziz'ine bakalım şanslı mı? Hadi bakalım, ben buradan yakından bakacağım.
<laughs> Yok, bu da olmadı. Baba da sıra.
Bende sıra.
Sanırım babam bu işi yapacak gibi mi geliyor.
Hayır. Hayır. Allah.
yüz T L'den çünkü.
Aziz'ine bunu da alırsam ben haftalık çıkarım.
Bak. Bakayım paraya.
Gönderiyorum.
Gönder.
Gönder. Hayır.
Hayır.
Olmadı.
Sıyırdı. Sıra bende.
Gördüm.
Sıra bende.
O sana.
Bakıyorum ben buradan.
Ben de geleyim.
Geliyor. Hazır mıyız?
Gel. Yok yok. Yok yok. Yok.
Hayır. Tam orada bir şey var. Sanki oradan geri dönüyor.
Görünmez blok var sanki.
Görünmez blok. <laughs> Evet, olabilir.
Hadi bakalım. Bu sefer olacak gibi sanki.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim de. Yine olmadı.
Kalbimin içi şu an.
Sıra babaya geldiği zaman ben bir heyecanlanıyorum.
Bu iş zor oldu biraz son iş. Ama son atış zor oldu.
O zaman. O.
Gidiyor, gidiyor.
Maalesef.
Evet.
Aa!
Evet. iki yüz T L'yi de babaya verdik.
Yavaş gitti ama.
Gel bakalım Aziz Çınar'cığım, ama çok güzel bir oyundu.
Ee, beş lira.
Şimdi herkes ne kazandığını bir getirsin. Arkadaşlara bir gösterelim.
E, anne bir şey kazanmadın mı?
Bir tane bir şey çıkar elimde lütfen.
Kaçıyorum.
Bir tane çıkar.
Ha, bir tane çikolata kazandım.
Beş lira.
Hemen ben hızlıca göstereyim.
<laughs> Getir bakalım.
Bir tane bitter çikolata kazandım. Kahvenin yanında artık yerim ben bunu.
Bende de iki tane çikolata var.
Ben
Evet.
Bir de paralar var.
de iki tane çıkardı.
üç yüz, üç yüz on
On.
Bende de sadece beş lira var.
lira para var. Aziz Çınar'da da büyük bir bisküvi var.
<laughs> Alışa bunu beraber yeriz ya. Ha?
Çikolata var ve beş T L var.
Verin. Parayı alayım.
<laughs> Tabii ki bunlar hep işin şakası arkadaşlar. Önemli olan yarışmak ve böyle eğlenmekti değil mi ailece?
Evet.
Ben bunu kumbarama atıp geliyorum.
At bana kumbaranı.
Gel bakalım arkadaşlara bir hoşça kal diyelim, sonra kumbarana götürürsün.
Görüşürüz diyelim.
Önemli olan böyle ailecek bir aktivite yapıp e, eğlenmekte.
Değil mi?
Mesela ben bir tane çikolata kazandım ama üzülmedim değil mi? Siz benden çok daha başarılıydınız.
Ama baba.
Ben de üzülmedim çünkü en çok ben kazandım o yüzden.
Tebrik ediyorum. Evet.
Nerede parayı?
<laughs>
Zaten bir şey yarıştığınız zaman arkadaşlar üzülmemek lazım.
Evet.
Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Evet. Aynen öyle.
Hayır.
Hadi arkadaşlara iyi akşamlar diyelim. Bir başka videoda görüşelim ama ben bu challenge'da çok eğlendim.
Görüşürüz.
Başka challenge'larda farklı hediyelerle
Evet, değişik edelim.
Şey yapalım mı?
çekilişi.
Böyle e, o şeyler var ya kızlar takıyor. Onları böyle şey yapalım, koyalım, cezalar da koyalım.
Cezalar da koyalım bir dahakine, biz bunu genişletelim.
Tamam olur.
Hadi arkadaşlar görüşmek
Evet.
Görüşürüz.
üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun.
Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.